Böyle
Vekil Bey toplanmadığını söyledi.
hukuksuz bir şekilde afişlerimizi topluyorlar. Tüm Türkiye bu zulmü görsün. İstanbul'un fethiyle ilgili konferansı engelliyorlar. Bu zulme sessiz kalma. Neden indiriyorsunuz? Verilen emre göre indiriyorlarmış. Kimden emir aldınız?
Belediye meclisinin almış olduğu karara göre bu tür faaliyetler ilgi harflerden yapılıyor. Siz yasaya aykırı hareket ediyorsunuz. İlgi harflerden yapılıyor. Belediye başkanlığıyla görüşün bir zahmet. Arkadaş da dün görüştü, izin alan, izin verilmedi.
Tamam da niye yırtıyorsunuz ki yani? Bak bu bir şeydir yani.
Gelin görüşün. Belediye başkanı size bizzat açıklama yaptı.
Belediye başkanı He, belediye başkanı bana açıklama yaptı da toplarken yırtmadan toplayın, yırtmadan.
Alırsınız.
Belediyenin aracı şu anda izin aldığımız halde afişlerimiz bu şekilde hunharca yırtıldı ve bu şekilde toplandı.
Ve yırtarak
Çekil aracın plakasını çekil. Çekil.
Böyle sabah saatlerinde zabıta
Zabıta müdürlüğünden izin aldığımız halde, görüştüğümüz halde bu şekilde kendilerine emir geldiğini söylüyor zabıta görevlileri. Ve afişlerimizi yırtarak, parçalayarak barbar bir şekilde topluyorlar.